Türkiye elli yıllık terör sorunundan kurtuluyor. Hepimiz öyle ümit ediyoruz. P K K fesih kararını duyurdu. Terör örgütünün feshedildiği ve silah bırakıldığı ilan edildi. Peki bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Silahlar kime, nereye teslim edilecek? P K K yöneticileri ve üyeleri ne olacak? İşte tüm bu kritik soruların ayrıntılarıyla haber saatine başladık efendim.
Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
Kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir.
Beklenen açıklama geldi. Terör örgütü P K K kendini feshetti, silah bıraktığını ilan etti. Fesih kararı beş yedi Mayıs'ta toplanan P K K'nın on ikinci kongresinde alındı. Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla olağanüstü toplanan kongrenin kararları açıklandı.
P K K'nın olağanüstü on ikinci Kongresi P K K mücadelesinin Kürt sorununu demokratik siyaset yoluyla çözme noktasına getirdiğini, bu yönüyle P K K'nın tarihi misyonunu tamamladığını değerlendirdi.
Alınan kararda P K K'nın örgütsel yapısının sona erdiği, silahın bırakıldığı duyuruldu.
P K K on ikinci Kongresi pratikleşme süreci Abdullah Öcalan tarafından yönetilmek ve yürütülmek üzere P K K'nın örgütsel yapısının feshedilmesi ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırması kararını alarak P K K adıyla yürütülen çalışmaları sonlandırdı.
P K K'nın feshiyle sonuçlanan süreç M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başladı. Meclis kürsüsünden yapılan çağrıyla başlayan sürece Terörsüz Türkiye adı verildi.
Terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin.
Bu çağrının ardından DEM Parti bünyesinde İmralı heyeti oluşturuldu. Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder ve Ahmet Türk'ten oluşan heyet, İmralı Adası'nda Abdullah Öcalan'la görüşmeler yaptı. Bilgiler devlet kurumları ve siyasi partilerle paylaşıldı. Başkan Erdoğan da İmralı heyetini kabul etti. Heyet yirmi yedi Şubat'ta İmralı'dan fesih çağrısıyla döndü. Abdullah Öcalan kongrenin toplanarak silah bırakma kararı almasını istedi.
Kongrenizi toplayın ve karar alın.
Süreç içinde İmralı heyetinde yer alan Sırrı Süreyya Önder geçirdiği rahatsızlık nedeniyle hayatını kaybetti. Terörsüz Türkiye süreci sekiz ay sonra başarıyla sona erdi.
Türkiye istediği o barış sürecine girecek.
Peki fesih nasıl gerçekleşecek? Yapılan çalışmaya göre silahlar Birleşmiş Milletler gözetiminde teslim edilecek. P K K'nın silahlarını bulundukları ülke yönetimiyle oluşturulan ortak mekanizma toplayacak. Bu kapsamda Irak ve Suriye'nin kuzeyinde silah teslim noktaları belirlenecek.
Örgüt üyeleri için de ayrı ayrı çalışmalar yapılıyor. Öncelikle Diyarbakır annelerinin evlatlarına kavuşturulması hedefleniyor.
İnşallah en büyük hediye ben evladıma kavuşmamdır.
Murat Karayılan, Cemil Bayık gibi Kandil'deki üst yönetim Türkiye'ye gelmeyecek. Suriye ve Irak dışında üçüncü bir ülkeye gidecek. P K K'nın fesih süreci devlet tarafından her aşamada takip edilecek. Terör örgütleriyle birlikte diğer illegal unsurların da tasfiye edilmesi sağlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.